Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber benim en yoğun olduğum gün, yani cumartesi günündeyiz arkadaşlar. Cuma günü ben hiç ödev falan yapmıyorum. Okuldan geldiğim gibi direkt pijamalarımı giyiyorum, yatağa atlıyorum. Telefonumu alıyorum, bir şeyler yapıyorum. Ya da onun dışında kitap falan okuyorum ara sıra. Ve cumartesi gününe de bütün ödevlerimi bırakıyorum veya bütün işlerimi cumartesi gününe bırakıyorum. Bugün arkadaşlar ödevlerimi yapacağız. Ben bir de kitap yazıyorum arkadaşlar. 3 tane şu ana kadar yazdığım 3 tane kitap var. Fakat ben şu an sadece bir tanesine devam ettiriyorum. Aslında 2 tanesini devam ettiriyorum. O üçüncü gitti sanırım. İşte o devam ettireceğim kitaplarımı yazacağım. Sonra kitap falan okuyacağım. Sonrasında işte içime döktüğüm bir kitap var, onu falan yazacağım. Öyle bir günüm olacak. Sizleri de bugüne dahil etmek istedim. Bu arada size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bir sürpriz. Parmağımı çıkardık arkadaşlar ama hani diğer parmağım böyle böyle olabiliyor, böyle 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 olabiliyor. Ama bu bak böyle olamıyor. Bir de böyle böyle olamıyor. Çok yani olmuyor. Neyse hadi çok uzatmadan videomuza geçelim. İlk öncelikle ödev yaparak başlayacağız. Şimdi bu telefoncuğumuzu bir yere sabitleyeceğiz. Şurada. Ah ne oldu? Tamam. Sabitledik. Ve şimdi ders çalışma vakti. Arkadaşlar sonunda birinci ödevimizi bitirdik. Ama dediğim gibi birinci ödev, yani daha çok fazlasıyla ödevim var. Hani 7 ödevim var, öyle düşünün. Ve ya aslında 2 tane mini büyük ihtimalle bırakırım yani. O yüzden 5 tanesini mini yapacağım bugün. Ama daha çok görevim var. Neyse hadi ikinci ödevi yapalım. Şimdi tekrar telefonumuzu bir yere yaslayalım. En azından bu kitabımızdan sadece bir sayfalık ödev olduğu için, yani 4 sayfa değil bir sayfa olduğu için iyi olacak ve test değil. O yüzden şanslıyız. Hadi bakalım yapalım. Arkadaşlar ikinci ödevimizi de tamamladık. Şimdi sıra üçüncü ödevimizde. Arkadaşlar şimdi de matematik ders kitabından ödevimiz var. Acaba ne, test değildir inşallah. Çünkü hiç test yapasım yok.
Diğer sonunda kitaplardaki bütün ödevlerim bitti. Geriye kalan ezberleme ve EBA'daki 4 tane şeyim olduğu için onları videodan sonrasında yapacağım. O yüzden videodaki ödevlerim bittiğine göre şimdi sizinle beraber birazcık temizlik yapacağız. Arkadaşlar şimdi odamı topluyorum vlogunda evet temizlik yapmıştım. Yani eğer onu şey yapacaksınız tekrar niye yapıyorsun diye. Arkadaşlar yerleri silmemiştik. Bu sefer yerleri de sileceğiz ve aynı zamanda yerde süpüreceğiz. Arkadaşlar temizlemeye başlamadan önce ve robot süpürge de hazırlamadan önce bir sileceğim. Masayı falan böyle komple. Masamı, dolabımı nedir falan. Sildikten sonra bir robot süpürge silecek. Sonrasında temizlemeye başlayabiliriz. Telefon gidiyordu. Evet arkadaşlar bu robot süpürgeye süpürgen işte biz de siliyoruz. Bu arada bazen neden şu robot süpürge ezesim geliyor. Neden bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi dolabımı sileceğiz. Arkadaşlar şimdi dolabı da sildik. Gidip beyaz bir şeyim var, onu sileceğiz. Dolabı da sildik arkadaşlar. Robot süpürge de gitti. Yemin ederim rahatladım. O nasıl ses. Sonrasında iyice sildikten sonra zaten yerleri silmeye başlayacağız. Arkadaşlar şeyimizi de sildik. Kanepenin çıktı. Adını, ya ben neden hep bunun adını unutuyorum. Şu şeyin işte arkadaşlar. Sildik. Şimdi bir de yatak başlıklarımızı sileceğim. Yani yatak başlığımızı sileceğim. Ondan sonrasında yerleri silmeye başlayacağız. Evet arkadaşlar şimdi yeri sileceğiz bu arkadaşımızla. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar her yerin üstünden iki kere geçtik. Şimdi bu halılarımızı tekrardan yere sereceğiz.
Arkadaşlar sonunda odamızın temizliğini bitirdik. Şu an böyle nefes nefeseyim. Şimdi ilk masamı göstereceğim. Yani odayı böyle. Sonrasında komple göstereceğim. İlk masamı göstereyim. Arkadaşlar masam böyle oldu. Bu da böyle dolabım. Bu da işte adını unuttuğum şey. <laughs> Yasak başlıkları. Bu da şöyle yeri işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Daha çok şeyler yapacağımızı biliyorum. Hani kitap okuyacaktık, kitap yazacaktık ama gerçekten vaktim kalmadı. Hani vaktim kalmasa bile aşırı yoruldum temizlik konusunda. Yani hiç bu kadar uğraşmamıştım, öyle diyeyim. O yüzden bu videoyu burada bitirmek zorundayım. Başka bir zamanda kitabımı yazarız ve kitap okuma şeylerimi falan gösteririm sizlere. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkürler. Kanalıma abone olup videoma like etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.